Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün top kova oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Bounce.
Evet arkadaşlar, top kova oyunu yeni oyun oynayacağız. Az önce 4-5 tane şey yaptım. Hepsi abim yüzünden gidiyor. Gitti hepsi. Bu arada bir tane arkadaş vardı, adı unuttum ikisinin de. Biri onu tavsiye ediyor diyorum. Destek çıkmıştı. İnşallah büyürsün demişti. Diğer sana kötü bir şey, diğerleri takma falan demişti. Küçük, herhalde biraz küçüksün dedi. Evet, biraz küçüğüm. Ona da çok teşekkür ederim. Benim gerçek adım Yalın. Bir soranlar olursa diye söylüyorum. Top kova oynuyoruz bu arada. Az önce söylediğim gibi bölüm 1. Az önce bölüm 4'te takılmıştım. Yine takıldım, yine takıldım. Sonra abim geldi. Videoyu mahvetti. Öyle. Bölüm 2'ye geçtik arkadaşlar. Burada içinde 2 tane top var gördüğünüz gibi. 3. bölümde 3, 4. bölümde 4 tane top gelecek. Az önce ben bayağı bir şanssızdım. Kovaların içinden şuralardan bir yerden dönüyordu, geri düşüyordu. Şanssızlık. Bölümün adını herhalde şanssızlık koyarım. Tadımlık top kovaya şanssızlık. Ya. Herhalde bu sefer de bölüm 2'de bitecek. Az önce 11 dakikalık bir video çekmiştim. Hepsini mahvetti abiciğim. Onun da kanalı var. Telif yemeğinde şimdi kanal ismini söylemiyorum. YouTube telif vermesin diye. Ya da söyleyeyim mi ya? Adı Gamer Panda. Abim kanalının adı ilk şey duruyor. Kanal seçenekleri var yani yanlarda. Tavsiye edilen kanallar falan diye. Onlar da ilk duran Gamer Panda. Evet, yeşili şuradan atmaya çalışacağım, inşallah girer hemen. Biraz daha bastım biliyorum, yanlışlıkla bastım. Az. Şimdi bayağı bir basacağım sonuna kadar. Evet, girdi. Şimdi şunlar yer değiştirsin.
Arkadaşlar bilgisayarım kötü olduğu için biraz bir ara bilgisayar oyunu oynamayacağız bir süre. Şimdi internet oyunlarıyla yetinmeliyiz. Zaten yani güzel videolar çektiğimi düşünmüş arkadaşımız. Abi, benden büyük abimiz. Abi sayılır. Büyük benden sonuçta. İşte o videolarımı beğenmiş. İnternet oyunları. Diğer arkadaş da beğenmiş. Onlar izliyor sanırım. Tek başka izleyen var mı bilmiyorum ama abonelerde izleyenler vardır da yorum yapanlar ben bilmiyorum pek fazla. Yani yorum yapan görmedim daha ilk videoda sizden başka. Konuşamıyorum. Kanalı yeni açtım ya, heyecandan konuşamıyorum. Aklıma 1000 abone falan oluyormuş gibi geliyor. Ve şanssızlık buna denir. Gitsin bir gusül alsın, bu top ne ya? Bu top ne ya? Bu ne şanssızlık ya. Bu bölümde bu zor geçiyorsam bu bölüme, 4. bölüme herhalde hiç geçemem. Ben zaten video dışında diyorum, çektiğim boş çıkan denemelerde de, boş denemelerde de 3. de takılmıştım. Ama video dışında 3. ile 4. de çok kolay yaptım. 5. bölüme kadar gelmiştim, sonra oynamadım. Şimdi neden öyle oldu bilmiyorum. Herhalde bilmiyorum, herhalde diyorum da şanssızlık. Bölüm 4'e geçiyoruz. Evet. Biraz daha üstüne koysaydım tam devam edin, ortasına koyuyordum. Arkadaşlar kolay, kolay görünüyor. Ben bunu yapmıştım video dışında da. Nedense kırmızı topun gazabına uğradım bu bölümde. Bu kırmızı maviye giriyordu, yeşile giriyordu ama kırmızıya girmiyordu. Sarıya da giriyordu. Bir de arkadaşlar mavi top attım, kırmızı top aşağı indi, yeşile düştü. Çarpıştı maviyle. Yeah, what the? What the hell? Selam. Ben mavi alamıyorum ha.
Bak yine kırmızıya girdi. Ya az kalsın çarpışıyorlardı ya. Santimle kurtuldular. Mavi topun gazabına da uğradık. Takım oldular. İkisi de bana bu bölümü geçtirmemeye çalışıyorlar. Bir tane animasyon var ya, iki tane çubuk adam bir tane bilgisayarı yok etmeye çalışıyor. Mozilla Firefox'la falan kavga ediyorlardı siyah olan kırmızıyla. Aynen bu kırmızı, orada siyahtı, burada mavi. Ya bölümü burada bitirmek istemiyorum. Hadi. Oh be. Şu an siyah yerine de kırmızı duruyor. Yani mavi olduğunu biliyorum ama o film animasyonda ne film siyah ve kırmızıydı. Mavi siyah dedim bilerek. Yoksa renk körü falan değilim. Yani yanlış anlamayın. Şanssızlık ya. Şanssızlığın haddi hesabı yok diyeceğim de. Sınır artık limiti aştı. Fatura ödenmiyor artık. Kurşun döktürelim mi ya? Hatice teyzelere gidip. Ya. Mikrofonu ısıracağım ya. Bu arada arkadaşlar bir önceki bölümde oyunun linkini vermemiştim. Unutmuştum. Bu bölümde vereceğim. O kesin. Hatta www.oyunkuzusu.com/top-kovaya-tam-ekran.html. Ben tam ekranda oynuyorum şu an. Tam ekranda oynamanın şeyini verdim ben size. Tabii siz tam ekranda da oynamayabilirsiniz. Oyun kuzusuna göre.
Ya bu nedir? Nedir bu? Nedir bu? Ah başıma gelenler. Kırmızı topun gazabı ve şanssızlık. Arkadaşlar ben böyle bunu herhalde burada bitireceğim. Geçemezsem ve geçtim. Olsun, uzun olduğu süre arkadaşlar bugünlük burada yeter. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.